Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, beni de öldürecekler, haberiniz olsun. Ankara'da silahlı saldırı sonucu öldürülen eski Ülkü Ocakları Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, olaydan önce Sinan, Devlet Bey'i aradı. Özel kalemi Murat Çeliker, git seni abin İsmet Büyükataman kurtarsın deyip telefonu yüzüne kapattı. İsmet Büyükataman da bütün bu cinayet hazırlıkları yapılırken hiçbir girişimde bulunmadı. Tüm MHP cinayetin hazırlık sürecini biliyordu. Devlet Bahçeli'ye farklı aktarıldı. Devlet Bey kimseyi öldürtmez dedi. Ateş, kendisinin de ölüm tehdidi altında olduğunu söyleyerek, kapılar arkasında Ayşe Ateş cinayeti planlanıyor. Konuşulmaya başlanmış. İçişleri Bakanlığı'na koruma başvurusunda bulundum. Ayşe Ateş'i de öldürecekler haberiniz olsun ifadelerini kullandı. Fatih Altaylı'ya konuşan Ayşe Ateş, Sinan Ateş'in, cinayetin hemen öncesinde MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'ye ulaşmaya çalıştığını söyleyerek, özel kalemi Murat Çelik'i aradı. Beni öldürecekler, tehdit ediyorlar diye aramıştı. Çelik, git seni abin kurtarsın dedi. Abiden kastı, İsmet Büyükataman. 12 yıl onun danışmanlığını yaptı. Evladım, derdi, abi kardeşten ziyade baba oğul ilişkisi vardı aralarında. Ama gördük ki, oturduğu koltuk her şeyin önündeymiş dedi. Sinan Ateş'i ölüme götüren sürecin, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'ın talimatıyla başlatılan itibarsızlaştırma faaliyetleriyle başladığını belirten Ateş, Sinan Ateş FETÖ'cü, hırsız vesaire suçlamalarda bulundular, hakaret ettiler. Bunlar daha sonra tehditlere dönüştü. Şimdi geriye dönüp baktığımda görüyorum ki, o zamandan Sinan'ı öldürmeye karar vermişler ve bunun altyapısını hazırlamışlar, şeklinde konuştu. Ateş, programda kendisinin de ölüm tehdidi altında olduğunu söyleyerek, kapılar arkasında Ayşe Ateş cinayeti planlanıyor. Konuşulmaya başlanmış. İçişleri Bakanlığı'na koruma başvurusunda bulundum. Ayşe Ateş'i de öldürecekler haberiniz olsun, dedi. Cinayet işlenmeden önce MHP içerisinde herkesin bildiğini söyleyen Ateş, bütün MHP biliyordu ama Devlet Bahçeli'ye doğru aktarılmadı. Şöyle iddialar vardı, Devlet Bahçeli'yi koruyor mu kolluyor mu diye. Hayır, Devlet Bahçeli kimseyi öldürtmez. Bu Devlet Bahçeli'nin tarzı değildir. Cinayet emrini Bahçeli'nin verdiğine, beni buna kimse ikna edemez. Ancak bu cinayetin işleneceğini herkes biliyordu. Yanlarında bu cinayetin organizasyonu yapılırken, seslerini çıkarmadılar. Ne için? Koltuklarının bekası için. Şimdi o koltukları alsınlar başlarına çalsınlar, ifadelerini kullandı. Diğer yandan Ayşe Ateş bu kez video paylaştı. Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım. Ankara'da suikast sonucu öldürülen Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, tutuklu sanık Emre Yüksel'in, Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım sözlerini paylaştı.
Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı ve Hacettepe Üniversitesi öğretim üyesi Sinan Ateş'in öldürülmesine ilişkin Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından hazırlanan iddianame kabul edildi. Sinan Ateş'in eşi Ayşe Ateş, MHP cephesinden yapılan, tutuklananların bizimle alakaları yok, açıklamalara işaret eden bir video paylaştı. Ateş'in paylaştığı videoda, soruşturma kapsamında cezaevinde tutuklu bulunan isimlerden Emre Yüksel'in, Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım, dediği görülüyor. Ayşe Ateş, video paylaşımına şu notu düştü. Herkes eteğindeki taşları döksün. Bağı var mı, yok mu? İlişkili mi, değil mi? Dilerseniz bir de, tutuklananların bizimle alakaları yok. Bize iftira atıyorlar, operasyon çekiyorlar, saldırıyorlar diyerek bağlarını reddettikleri sanıklardan biri olan Emre Yüksel'in sesinden dinleyelim. Kolundan tutan polise bir dakika. Ben, Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıyım. Emre Yüksel kimdir? Kiralık katil Eray Özyağcı'yı bir diğer sanık Tolgahan Demirbaş ile birlikte, Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım'a tahsisli 06 5021 plakalı araçla kaçırdığı tespit edilen zanlıdır. Videoda da ifade ettiği gibi, Ülkü Ocakları Genel Başkan Yardımcısıdır. Burada da devletin polisine, devlete kafa tutuyor. Tıpkı karıştığı bu siyasi cinayette yaptığı gibi. Herkes eteğindeki taşları döksün, imaları, ithamları bir yana bırakıp elindeki bilgi ve belgeleri mahkemeye sunsun. Bir ayağı apaçık Ankara'da olan bu suikastin diğer ayağının nerede olduğunu da bütün kamuoyu öğrensin. Bu hayattaki hiçbir şey doğruyu söylemekten daha zor, dal kavukluktan daha kolay değildir.